Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte asenkron motorun elektriksel kitleme devir yönünün değiştirilmesi uygulamasını yapacağız. Şöyle şemasını göstereyim. İsterseniz başlayalım. Şunu ben yanıma alayım. L fazından aldım. Stop'un girişine. Stop'tan çıktım. S bir anahtarım yani start anahtarımın normalde açık olan girişine. Normalde açık olan, e, start butonumun çıkışından K iki kontaktörümün, buna K bir, buna K iki diyorum. K iki kontaktörünün normalde close yani N C girişine veriyorum. Normalde kapalıdan çıkıyorum. K bir kontaktörümün A bir girişine veriyorum. A iki girişinden de nötre bağlıyorum. Birinci kısmı yaptık. Şimdi mühürlemeyi yapıyoruz. Normalde açık olan anahtarımdan alıyorum. K bir kontaktörümün normalde open kısmına veriyorum. Normalde open'dan çıkıyorum K birimi. S bir anahtarımın çıkışına veriyorum. Şu anda mühürlememizi yaptık. Yine S bir anahtarımın yani birinci anahtarımın girişinden alıyorum. İkinci anahtarımın normalde açık olan kısmına giriş yapıyorum. İkinci anahtarımın normalde açık olan kısmının çıkışından aldım. K bir kontaktörümün normalde close yani kapalı kısmına veriyorum. Normalde kapalıdan çıkıyorum. Normalde kapalıdan çıktım. Normalde kapalıdan çıktım. K iki kontaktörümün A bir girişine veriyorum. A iki girişinden verip nötre bağlıyorum. Şu anda gösterecek olursak şurayı, şu bizim mühür, mühür bağlantımız. Mühürü yaptım. Şurayı yaptım. Şimdi eski anahtarının mühürünü yapıyorum.
Eski anahtarımın normalde açık olan kısmından aldım. K iki kontaktörümün normalde open kısmına veriyorum. Normalde open kısmından çıkışımı yapıyorum K iki kontaktörümün ve eski anahtarımın normalde, yani ikinci start butonumun normalde açığın çıkışına veriyorum. Şu anda bu buton devrimi bitirdim. Şu andaki yaptığım şeyi bitirdim. Şimdi motor kısmının uygulamasına geçiyorum. Şurayın, buranın şemasına geçiyorum, uygulamasına. Birinci fazından aldım. K bir kontaktörümün birinci girişine veriyorum. K bir kontaktörü birinci girişine verdim. İkinci fazından alıyorum. K iki kontaktörümün ikinci giriş, K bir kontaktörünün ikinci girişine veriyorum. Üçüncü fazımdan alıyorum. Üçüncü girişime verdim. Bu şekilde ilk kısmı bitiriyoruz. Şimdi şu yandaki K iki kontaktörümün kullanacağım, yani ters çalıştıracağım kısmı yapıyorum. Şimdi burada normalde fazımızı zaten aldık. bir, iki, üç olarak aldık. K bir kontaktörümü bize verdik. Ben direkt K bir kontaktörümden K iki kontaktörüme buradan kısa yol olarak çekeceğim. K bir kontaktörümden birinci fazımı aldım. Birinci fazım üçüncü girişimize giriyor. İkinci fazım ikinci girişimize, yani ortadakine gidiyor. Üçüncü fazım son olarak bir tane yerimiz kaldı zaten. Birinci girişimize gidiyor. Şimdi K iki kontaktörümün çıkışlarını Şimdi burada ilk önce K bir kontaktörümün girişlerini yaptım. K iki kontaktörümün girişlerini yaptım. Şimdi K bir kontaktörümün motora bağlantılarını yapıyorum. Birinci çıkışımdan aldım. U'ya verdim. İkinci çıkışımdan aldım. İkinci çıkışıma verdim. Girişime verdim. Üçüncü çıkışımdan aldım. Ve üçüncü girişime bağlıyorum. Bu arka kısmını, yani sekonder kısmında yıldız bağlantı yapıyoruz.
Şimdi ise K iki kontaktörümün çıkışlarını şemaya göre yapıyorum. Birincisi sonuncuya, W'ya kontrol edelim. Birincisi U'ya, ikincisi pardon, birincisi W'ya, ikincisi birinciye ve üçüncüsü ikinciye olarak bağlantımızı yapmış bulunmaktayız. Şu anda her ikimiz, her ikisinin de motoru, devreyi ve kontakları bağladık. Şimdi sigortamızı açalım. Açmadan önce şimdiki şunu kaydıralım azıcık. Şimdi olması gereken şu. Start bire, yani birinci start butonuna bastığım zaman bu bu tarafa doğru dönecek. Ondan sonra buna bas, ikinci start butonuma basacağım. Dönmeyecek, yani benden tarafı dönmeyecek. Bu elektriksel kitleme mevzusu da bu. Stop'a basacağım. Stop'a bastıktan sonra diğer yöne, yani benden tarafı çevirmek istediğim zaman böyle geçirmiş olacağım. Şimdi zaten göreceksiniz. Şimdi birinci start butonuma basıyorum. O tarafa doğru döndü. Şimdi ikinci start butonuma basıyorum. Bakın farkındaysanız benden tarafa dönmüyor. Bunun nedeni ise elektriksel kitleme dediğimiz mevzu bu. Bunun için diğer tarafa, yani benden tarafa dönmesi için stop butonuna basıyorum. Durmasına da gerek yok aslında. Diğer start ikinci butonumuza bastım. Bu sefer benden tarafa döndü. Yine S bire butonuma, yani start butonumu, birinci start butonuma bastığım zaman yine o tarafa doğru dönmemiş oluyor. Stopumuza bastık ve devreyi kapatmış olduk. Şu anda durdu. Evet arkadaşlar, uygulamamız buraya kadardı. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkürler.